Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Uygar Koleji'nden tarih öğretmeni Abdurrahman Bozkaya. Sevgili gençler, eğitim öğretime Covid-19 virüsü nedeniyle zorunlu olarak ara vermek bulunmaktayız. Okuldan uzakta olduğumuz bu süreçte sizlerin biz öğretmenlerinizi özlediğinizi bilerekten şimdilik kısa bir süreliğine eğitimlerimize sanal ortamdan devam etme kararı almış bulunmaktayız. Hepimize bu süreçte hem sağlıklı günler diliyorum. Biz dersimize geçelim arkadaşlar. Yükselme dönemi. Osmanlı Devleti'nde 5 tane dönem vardır. Bu dönemlere ayrılmasındaki temel sebep nedir? Bunun daha iyi anlaşılabilmesi için böyle dönemlere ayrılmıştır. Kısacası yükselme dönemine giriş yapalım arkadaşlar. Yükselme dönemi dediğimiz dönem 1453 Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethiyle başlayıp 1579 Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle sona ermiştir. Kısaca yükselme dönemine geçmeden önce padişahlarına kısaca bir değinelim. İkinci Mehmet, yani hepimizin Fatih olarak bildiği Mehmet, Fatih Sultan Mehmet. İkinci Beyazıt, Birinci Selim, yine hepimizin Yavuz Sultan Selim olarak bildiği Osmanlı padişahı. Yavuz Sultan Selim'den sonra 1. Süleyman, yine Kanuni Sultan Süleyman ya da Muhteşem Süleyman. Kanuni'nin ölümünden sonra da yerine 2. Selim, yine hepimizin malum Sarı Selim olarak bildiği Osmanlı padişahıdır. Fatih dönemine geçmeden önce Fatih dönemine geçelim ama kısaca bir hayatından bahsedelim. Fatih Sultan Mehmet 30 Mart 1432'de Edirne'de dünyaya gelmiş ve Sultan Murad'ın 4. oğludur. Daha önce Fatih Sultan Mehmet babasının isteğiyle tahtı bırakmasının ardından yerine tahta çıkmıştı. Ancak Haçlı seferlerinin taarruza geçmesi, Buçuktepe isyanının ortaya çıkmasından sonra tekrardan tahta babası çıkmıştı. Daha sonra 1451 yılında babasının ölümüyle birlikte tekrardan Fatih tahta oturacaktır. İkinci Murad'ın ölümüyle dedik 1451 yılında Osmanlı tahtına çıkmıştır. Şimdi şurada kısaca bir bilgi vereyim. Biz mesela yükselme döneminde ne diyoruz? 1453. Aslında Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkış tarihi 1453 değil 1451'dir. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı tarihinde ikinci kez tahta çıkan Osmanlı padişahlarından biridir. 7 tane dil bilmektedir. Tahta çıkar çıkmaz İstanbul'un fethi için yaklaşık 2 yıl hazırlık yapmıştır. Biz İstanbul'un fethi için yapılan hazırlıklara bir göz atalım arkadaşlar.
Öncelikle Fatih Sultan Mehmet bir diyelim. Ne yapmış? Balkan devletleriyle Anadolu beyleriyle ne yapmıştır? Saldırmazlık antlaşmaları imzalamıştır. Yani İstanbul'un seferine çıktığında ne Balkanlardan ne de Anadolu'dan herhangi bir saldırıyla, tehditle karşılaşmak istememiştir. Önceden bunun planını, programını gerçekleştirmiştir. Yine Edirne'de, Osmanlı'nın başkentinde, payitahta ne yapmıştır? Hazırda bir ordu bekletmiştir. Olası bir saldırı durumunda bu orduyla birlikte o saldırıyı bertaraf etmek istemiştir. Yine daha önceden Anadolu Hisarı yapılmıştı. Kimin döneminde? Yıldırım Beyazıt döneminde ya da Güzelce Hisar diye nitelendirdiğimiz Anadolu Hisarı yapılmıştı. Fatih de Rumeli Hisarı'nı, diğer bir adı Boğaz Kesen Hisarı'nı yaptırarak Anadolu ve Rumeli arasında bağlantıyı sağlamıştır. Yine bu dönemde Çirmenlik ve Bozcaada güvenlik kalelerini yaptırmıştır. En önemli, hatta İstanbul'un fethi için belki de en önemli noktalardan bir tanesi de nedir? Macar asıllı Urban'ın Osmanlı'ya sığınmasıyla birlikte Fatih kendisine çok güvenmiştir. Ve bizzat kendisinin döktürmüş olduğu şahi toplarını Urban'a teslim etmiştir. Bu toplar önemlidir. Bir çağın kapanmasına ve yeni bir çağın başlamasına neden olacaktır. Yine Osmanlı donanmasından 400 parçalık bir donanma oluşturarak İstanbul'un fethi için yapmış olduğu hazırlıklardan bir tanesidir. Bu gemilerle birlikte tekerlekli kulelerde yaptırmıştır. Biz şimdi yani neye değindik? Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinden önce yapmış olduğu hazırlıklara değindik. Biz bu hazırlıkları gerçekleştirirken Bizans'ın da bu yaptığımız hazırlıklara karşı bir takım önlemler almış olduğunu biliyoruz. Yani İstanbul daha önce Yıldırım Beyazıt döneminde de 4 defa kuşatılmıştı. 2. Murat döneminde de kuşatılmıştı ancak alınamamıştı. Çünkü onların da güvendiği bir şey vardı. O yıkılamaz denilen surları ne yapmışlardır? Onarmışlardır. Yine Haliç'in önünü zincirle kapatarak burada herhangi bir saldırının olmasını engellemişlerdir. Ve en önemlisi Rum ateşi dediğimiz ya da Grejuva toplarını döktürmüşler. Bu topların özelliği nedir arkadaşlar? Bu toplar denizin içerisinde, yani suyun içerisinde de yanmama özelliği taşımaktadır. Bu toplarla birlikte Osmanlı donanmasını yakmayı planlamıştır ya da hasar vermeyi planlamışlardır.
Yine yapmış olduğu hazırlıklara bakacak olursak depolarını silah ve yiyeceklerle doldurmuşlardır. Yani savaş öncesinde yapılan bütün hazırlıkların tedbirlerini onlar da almışlardır. Ve halkın içinden askere alınabilecek olan asker çağındaki kişilerin hepsinde ne yapmıştır? Askere alarak da ordularında refize gerçekleştirmişlerdir. Burada bir nota değinmek istiyorum arkadaşlar. Bizans'ın yaptığı hazırlıklar içerisinde belki de bizim için en önemli olan Bizans İstanbul'un fethini önlemek amacıyla Papa'dan yani Haçlı Birliği'nden yardım isteyecek ve Katolik ve Ortodoks kiliselerini birleştirmeyi gündeme getirmişlerdir. Ancak bu duruma Bizanslı din ve devlet adamları karşı çıkmışlardır. Ne demiş Notaras Kardinal? İstanbul'da kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığını görmeyi tercih ederiz diyerek Bizans'ın yapmış olduğu bu hazırlığı reddetmişlerdir. Bu durumda Osmanlı'nın ekmeğine yağ sürmüştür. Ha, bunun sebebine değinecek olursak yani Katolik ve Ortodoks neden birleşmeyi istemiyorlar? Çünkü daha önceden 4. Haçlı Seferi sırasında ne yapmışlardı? Bunlar 4. Haçlı Seferi sırasında gelip İstanbul'u yağmalayıp gittikleri için bu iki şey arasında mezhep arasında böyle bir şey olmuştur. Bu hazırlıklardan sonra biz savaşın gelişimine gelecek olursak, yani İstanbul'un fethine tekrardan gelecek olursak, 6 Nisan 1453'te başlayan kuşatma tam 53 gün sürecektir. Ve 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethedecektir. Fethinin Osmanlı Devleti'nin lehine sonuçlanmasındaki en büyük gelişme ise Fatih'in gemileri karadan yürütmesi olacaktır. Ve böylelikle 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethedilecek ve Bizans Devleti ya da Doğu Roma İmparatorluğu tarihin tozlu sayfalarına karışacaktır arkadaşlar. Biz İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından nedenlerine bakalım arkadaşlar. Osmanlı'nın Balkan ve Anadolu'yu birleştirmek istemesi. Yani İstanbul'un alınmasıyla birlikte Osmanlı Devleti hem Balkan topraklarını ve Anadolu topraklarını birleştirecektir. İkinci maddede arkadaşlar Anadolu ve Rumeli topraklarının birleştirilmek istenmesi. Bu da önemli bir noktadır. Yine Bizans Devleti'nin sürekli Haçlı seferlerine neden olması. Yani herhangi başları sıkıştığında hemen Avrupa'dan yardım istemeleri. Yine Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini kışkırtması Osmanlı Devleti içerisinde karışıklıklara neden olmuştur.
İstanbul'un bulunduğu jeopolitik ya da coğrafi konumu önemlidir fethedilmesi açısından. Ve İstanbul fethinin fethedilmesinin bir nedeninde, hatta belki de en önemli nedenlerden bir tanesi de Boğazlara ve İpek yoluna ele geçirmek istemesidir. Yani Türklerin bu yollara, ticaret yollarına sahip olmak istemesidir. Ve belki de Fatih'i bu hazırlığa sürükleyen en önemli nedenlerden biri de nedir? Hz. Muhammed'in söylemiş olduğu İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutandır sözüne, övgüsüne nail olmak istemesi belki de en önemli nedenlerden bir tanesidir. Ne dedik? Kuşatma 29 Mayıs 1453'te sona ermiş ve İstanbul fethedilmişti. İstanbul'un fethinin sonuçlarına bakacak olursak, Türkiye tarihi açısından sonuçlarına bakacak olursak ne oldu? İki kıta arasında birlik sağlanmış oldu. Yani Asya ve Avrupa kıtaları birleştirildi. Boğazların hakimiyeti ve İpek yolu ticareti kimin eline geçti? Osmanlı Devleti'nin eline geçti. İstanbul fethedildikten sonra ne oldu? Osmanlı'nın yeni payitahtı yani başkenti İstanbul olmuştur. Başkent Edirne'den İstanbul'a taşınmıştır. Böylelikle İstanbul'un fethedilmesiyle birlikte yükselme dönemi dediğimiz dönem başlamış bulunmaktadır. Artık Osmanlı Devleti ne haline gelmiştir arkadaşlar? İmparatorluk haline gelmiştir. Sınırlarını genişletmiştir. İstanbul'un alınmasıyla birlikte de İpek Yolu'nun denetimi tamamen Osmanlı'ya yani Türklerin eline geçmiştir. İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından önemi nedir peki arkadaşlar? Biz buna da kısaca bir değinelim. Bizans ne olmuştur? Kavimler göçünden sonra ikiye ayrılan Roma devleti ya da Bizans devleti ne olmuştur? Yıkılmıştır. Orta Çağ kapanmış, yeni çağ başlamıştır. Bir çağ kapanıp yeni bir çağın başlamasına neden olan olaydır. İpek ve Karadeniz ticareti Türklerin eline geçmiştir. Bu da Avrupalıları neye yöneltmiştir? Yeni yollar bulmaya sevk etmiştir. Bu da ileride coğrafi keşiflere neden olacaktır. Yine bu dönemde İstanbul'un fethi sırasında Bizans'ın elindeki bilim adamları kaçıp nereye sığınacaklar? İtalya'ya gideceklerdir. Bu da ileride Rönesans'ın başlamasına neden olacaktır.
Şahi toplarıyla birlikte, bu Şahi toplarıyla birlikte İstanbul'un yıkılmaz denilen kaleleri, surların yıkılmasıyla birlikte ne oldu? Feodalite dediğimiz derebeylikler yıkıldı. Yerine güçlü merkezi krallıklar, devletler kurulmaya başlandı. Ve bu dönemden sonra Avrupalılar ne yapmaya başladı? İstanbul'da elçilikler, konsolosluklar kurmaya başlamıştır. Bu da Osmanlı tarihinde ilk kez yükselme döneminde rastlayacağımız bir olaydır. Önemli bir not var arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet halka din ve mezhep özgürlüğü tanımıştır. Bu da İstanbul'da Fener ve Rum Patrikhanesi'nin kurulmasına izin vermiştir. Yani Osmanlı Devleti ne yapmıştır? Burada dini hoşgörüye önem vermiştir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek üzere. Lütfen rica ediyorum bu konuları tekrar edin. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.